Dikkat! Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır. Bunu unutmayın. Seviyorum sizi.
Şurada olunca adam yok yok şurada olunca gözükmüyor.
Ok patlamadan öldüm ya.
Şurada.
Burası.
Güzel size.
Şurası.
Hemen yürüyorum.
Dolduruyorum.
Drone gönderiliyor.
Ah be. Buraya yavaş yavaş clearliye clearliye geliyorum. Furki bir saniye beklemen lazım. Orbu alıp ulti atarım. Atayım mı ulti, ne diyorsun? Attım.
Bu iş bende. Dikkat edin.
Burada Sky var Furkan.
A'da düşman görüldü.
Yanını pikliyorum. Furkan düştü mü? Ne oldu ama?
Yok yok düşmedim. Viper var.
Burada Sky var.
Öl. İleriyi tarıyorum. Spike yerinde.
City'ye dikkat et. Burada çocuk.
Arkaya geçtim ben. Main'e.
Uyu kardeşim.
Ultim var.
Bir düşman kaldı.
Geri çıktım iyice.
O da City'de bir yerde.
Gel istiyorsan bana gelebiliyorsan.
Buraya kaçtım ya. Beraber pikleriz ya bombaya dokununca.
Ben o ulti, ulti, ultileyeceğim zaten.
Şurası.
O, ultiye vururduk lan ultisiz.
Ya garanti olsun.
Ben pikliyorum, vurursam ulti atmazsın hiç. Dur ben pikleyeceğim, ben pikleyeceğim, atma.
Tamam.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Helal.
Bravo.
Spike bende.
Döndüm ben B'ye.
Açığa kursana, şuraya kursana Furki.
Oraya geçeceğim, oraya geçeceğim.
Gidiyorum.
Spike yerinde. İleriyi tarıyorum.
Lan beni kör et.
Oğlum. Furki flash atarım.
At.
Rezil bir flash attım.
Bir düşman kaldı.
Bravo. Senin geldiğini bilmiyordum ya. Kendim hayatta kalayım diye attıydım Furkan.
Ok ve yay eski
Tamam tamam sıkıntı yok.
Teçhizat lazım.
moda olabilir.
Yakına mı atayım görüş? Nereye istiyorsun?
Yakına oku atarsan ben, ben şuraya T P atacağım direkt. Bir tane decoy atıp T P atacağım. Ondan sonra bir de side atacağım aynısını. Oku bence side'a salla. Yakına gerek yok. Çekil çekil. Decoy göndereyim.
İleriyi tarıyorum.
Zıplayalım.
Bak.
Oku kırdım.
I cannot wait.
Ne görecekler?
Uç bakalım. Bu iş bende.
Sen side, ben sola gidiyorum.
Furki ben Two here, two here.
Ya.
Bana
<laughs>
Drone'dayken bana mı takıldın?
Evet abi.
<laughs>
Spike yerinde.
Oh fuck.
Bir düşman kaldı.
Yenildi.
Last one C T here, here, here. In flower.
İleriyi tarıyorum.
Orada, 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 sağ köşede. Orada.
Gelir o ya.
Oğlum adamı sarstılar, her şey attılar. Korkmasana lan. Headshot da yedi.
Korkmuyorum ki.
Headshot da yedi.
Gerek Furkan abi vursun onu.
Karşımızda kimse kalmadı.
<laughs> Oğlum dünyanın en free ikiliydi çocuk. Breach stunladıydı bir de çocuğu, biliyor musun? Bir de, bir de duvardan headshot attılar.
Görüş sağlıyorum.
Double'ları drone'larım istiyorsan.
Drone gönderiliyor.
Bence gelmeyecek kimse abi.
Tamam, arta gidiyorum.
Tamam.
Takipteyim.
Geldi yakın. Nice.
Bravo.
Görüş sağlıyorum.
One on the right, behind the box. Here.
Buldum.
Oğlum ne yapıyorsun? Breach.
Behind, behind.
<laughs> One behind.
Behind coming. Viper behind.
Oğlum ya.
Daha kuramadı.
Ayakta kalan son
Two
Bot behind.
oyuncu.
behind, two behind. Breach ne yapıyor?
İki can olmasa.
Biri can çekişiyor abi ya.
Kanka. <laughs>
Breach'te yaşlandım izlerken ya.
Eli bir gör ya. Eli bir gör ya. İlk benim decoy gitsin Ozi. Gitti de.
Hazır.
Şuraya yakına tip atacağım.
Bekliyorum ben, görüş atmayacağım hemen.
Gidiyorum. İleriyi tarıyorum. Gidiyorum.
Orada.
Burada adam
Ha.
A'da düşman görüldü.
beni, beni biliyor.
Görüldüler.
Direnme.
Oğlum beni sarsın.
Right side, right side, right side. Sky right side.
Bro, you are
Pit.
Burası. Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Arkadan geliyordur o var ya.
Bir atayım mı Furki korkutmak için? Ne diyorsun?
Behind, behind. At.
Oğlum yarım saniye önce bitirsin. <laughs> Sacrifice my life for Pakistan. Oğlum T P'yi bir attım. Viper duymadı sesi. Viper'ın yanındayım böyle Furkan. Buradayım ya. Burada doğdum böyle bak. Şurada şöyle doğdum şurada. O da orada size sıkıyor böyle. Spamlıyor böyle. Crouch'a basmış.
<laughs> Merhaba. Kayo'nun peki oku kırmayıp yarım saat site'da gezmesi nasıldı?
Kendi, kendi Breach'imin ultisini yedim. Evet evet.
Derin bir nefes.
Kendi Breach'imin ultisini yedim. Biz City'yi de kaybederiz, haberiniz olsun bu komple ya.
Büyük ihtimal.
Gözlerini kapatalım.
Görüş sağlıyorum.
Flash atayım mı bir tane yakına?
Arka geliyor arka.
Görüldüler.
Yakına bir tane flash. Ozi.
Devam et devam et gel gel gel.
Şurası.
Helal sana.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Ne yapıyorsun lan?
Tertemiz.
Of, ben utandım yani.
No one close.
Görüş sağlıyorum.
Kayo in Viper. Beni kovalıyor bana.
Drone gönderiliyor.
Dolduruyorum.
Nice.
Skandal.
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Pit, one pit.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Behind, behind, behind coming.
I flash, be careful. Sorry.
<laughs> Sorry. Sorry.
Görüş sağlıyorum.
Ne yapıyorsun?
Var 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 adam var. Şaka yaptım yok.
Yalan, yalanı bırak.
Her neyse geçer.
Be careful hey.
Met met.
Bak bak.
Aha.
Bak bak diye bir info geldi.
Geldim yanına.
<laughs> Mesaj geldi.
Flash atarım. Helal. Flash atayım mı?
Atma atma. Koş.
One A.
Go go.
Bir düşman kaldı.
Last day.
Spike ortada düştü.
Yeah yeah amen amen.
Buradan flash atabilir miyim oraya?
Run Falcon run Falcon.
Şuraya at.
Keşke atmasaydın abi ya.
<laughs> Sorry sorry sorry. Herif kör oldu lan.
Ya herif kör oldu.
<laughs> Flash'ımı istedim, herif kör oldu.
Pusuyormuş.
Öf müziğe bak be.
Sezen Aksu. Oluruna bırak.
Hayır. Sibuple Sibuple.
İşte oluruna bırak Sibuple lütfen. Oluruna bırakır mısın?
<laughs>
Görüş sağlıyorum.
Be.
Drone gönderiliyor.
Doruk abi yat orada. Kontağıma oyna.
Sağından geldi, yakın sağında. Şurada hemen.
Hayır ya. Blind, blind, blind vurdu beni.
Dibinde dibinde Ozan.
Oo Ozan.
Oh ölü.
Uuu. Anlaşı.
Kardeşim oynuyor ya. Makine.
Çok iyi stun. Oo Furki.
Oğlum dört headshot attım bir.
Oo.
<laughs>
Oo.
Spike yerleştirildi.
Yerde kal.
T P'yi geç attım ya.
Öldü.
Minus ninety-one Viper.
Ayakta kalan son oyuncu.
Furkan senin ok sen...
Your left.
Bir düşman kaldı.
Aha.
That's minus ninety.
You won this bro. Kör olmadı ki.
Low H P.
Ne yapıyor?
Genç tamam.
üç mermi.
You have three bullets. Herif gidiyor. Anlaşıyor. Bizim
O
Spectre'ye bak ya.
topçular çok kötü ya.
Sky, Sky nasıl döndü lan bana öyle?
Kanka.
Oğlum Spectre'yle kaç headshot atacağım? <laughs>
Peki sen, sen oku buraya mı atıyorsun?
Dört abi.
Burası.
Dur. Şuraya, şu uç, uç kısmına.
Şurası.
Ama oraya ben T P attım. Bir, bir gittim kanka, adamların hepsi oraya bakıyor zaten. Senin oka dönmüşler mi?
Hmm. Oku kırıyorlardı.
Bir tık şey, bir tık, bir tık şey hatası oldu. P, p, planlama hatası oldu.
Anlıka manlıka. He, aynen öyle bebeğim.
Adamların suratını yok ettim. Bir kişi öldü.
Ne diyor abi abi? Ne konuşuyor bu karı?
Şeydi, engellilere, yaşlara, hamilelere.
<laughs>
İniş ve binişlerde öncelik tanıyınız.
İzini buldum.
Geliyor, B geliyor bu arada.
Görüş sağlıyorum.
T P bırakmamışım ki geriye. O sanki.
Ne diyorlar abi ya? Güzel şey yaptılar.
Enti galiba.
Dolduruyorum.
Evet. Tek Vandal'lı da sen. Küçük bir çılgınlık yapasım var da götüm yemiyor. Bravo Furki, çok iyisin.
Ha Furkan abi bak.
Aldık eli, aldık, aldık eli.
Abi gir onun içine, gir onun içine.
İpi atacağım ben onun şimdi arkasına. Breach, do you have flash for this? Flash this bro. Flash at diyor. Kayo backside. A kuruyor.
Yakın sağında olabilir Furkan abi.
Kuramadı, kuramadı. Mermim kalmadı lan.
<laughs>
İki mermisi var silah.
Bir düşman kaldı.
İyi tarıyorum.
Furki burada silah var.
Işınlandı, chamber ışınlandı.
T P'ledi.
Long'da.
Geçişine bakıyorum. Dikkat et. Bir canım var.
Is it diamond?
Son otuz saniye.
Dolaşacak mı yine ya o dog?
Bence. Dolaşabilir, dolaşabilir. Çık bakalım Furkan abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Initiator ya.
Nasıl aldım aklına?
<laughs> Oğlum var ya, kimseyi görmedim vurduklarım.
Adam.
Nasıl kör olmuyorsun sen ya?
Çekilin yolumdan.
Şurası.
Multi Jetone. Y S yerin çok iyi la Respin. Orada. Bravo.
Bizim olan stun'ını atmaya, atmamaya tövbeli herhalde.
Gitti.
Nerede o?
Main'de hala. Efe bak.
Burada. Bak gel gel Doruk abi.
Şu, gel gel şu sol duvara yapış.
Doruk abi, Doruk abi.
Sol duvardan koşacağız böyle. Gel gel sol duvardan.
Sol duvardan mı? Sen de şuradan şuradan flash patlatacaksın şurada ileriden
Evet flash at.
Gö görürsen
bir yerden.
Aynen öyle, aynen öyle.
gör, görürsem ultileyeceğim ben bu arada.
Şuraya flash atayım.
Ben
Dur dur.
Okum görürse ultileyeceğim.
koşuyorum. Geri geri koşuyorum ben.
Dur dur. Decoy atıyorum direkt.
Tamam tamam geri geri koşuyorum ben.
İleriyi tarıyorum.
Nothing here, nothing here.
Gel gel come come.
Shift'la shift.
Sol.
Shift'la shift'la.
A mı giriyor?
Mid girmiş, mid girmiş.
O A girmi.
Şurası.
A girmi.
One middle jet.
Spike A'da düştü.
One city.
Bana avcı derler.
Bir düşman kaldı.
Bravo Furki.
Eksi seksen o da yedi.
Site'da mı?
Ha.
Beklesene azıcık. O bir şeyler deneyecek ya. Şöyle bir tipi fake atayım şuraya.
Görüş sağlıyorum.
Ayakta kalan son oyun.
Ulan şerefsiz ya. Ha.
Ulan şerefsiz ya.
Bekledim bak, bekledim orada yarım saat bir görüş atayım dedim.
Geldi değil mi? Pikleyeceği çok belliydi ya. Şeyler ya. Ee, bir ve iki ya.
Son sayı.
Bozi bir daha yaptık mı aynı?
Bir daha yaptık yaptık.
<laughs>
Chamber'ı da beleşten vurdum az önce. Beleşten var ya yedi kill falan aldım yani.
Geri geri yürüyorum yine.
Koş koş.
Görüş sağlıyorum.
Var burada.
Geri kaçabildim Ozi.
Spike B'de düştü.
Tam isabet. Zıplayalım.
Bravo Furkan, çok iyisin.
Dur dur mermim yok.
Dikoy, Dikoy önlerinde çocukları. Ozan geldim yanına. Flash atarım.
Sol.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Gerek yok.
Helal. Adam nasıl bekliyor?
Savunucular kazandı.
<laughs>
Hoşçakalın.